Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fatih sondaj gemimiz Çaycuma bir sondajında denizin üç bin yirmi üç metre altında elli sekiz milyar metreküp doğalgaz rezervini keşfetti, dedi.
Bu arada Sakarya gaz sahasında yeni sondajlar da yaptık. Fatih sondaj gemimiz yirmi dokuz Ekim günü Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünde Çaycuma bir sahasında yeni sondajına başladı. Ekiplerimizin yedi gün yirmi dört saat esasıyla yürüttüğü yoğun çalışmalar neticesi bugün milletimizle yeni bir müjdeyi daha paylaşmanın sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Fatih sondaj gemimiz Çaycuma bir sondajında denizin üç bin yirmi üç metre altında elli sekiz milyar metreküplük doğal gaz rezervini keşfetti. Karadeniz gazına dair bir diğer müjdeli haberimiz daha önceki rezervimizle ilgili yaptığımız yeniden değerleme çalışmasıdır. Dünyanın alanında en yetkin ve güvenilir rezerv değerlendirme şirketi sahada açtığımız on üç kuyunun üç boyutlu modellemelerini çıkarttı. Bu modellemelere dayalı verilerin detaylı analizi neticesinde daha önce ilan ettiğimiz beş yüz kırk milyar metreküplük rezervimiz altı yüz elli iki milyar metreküp olarak revize edildi.